Merhaba, bugün dünyanın en basit yemeklerinden birisi olan biber dolması yapacağız beraber. Baharat olarak kuru reyhan, kekik, karabiber, zerdeçal, nane, biraz kimyon. Biberlerimi hazırladım zaten. Tepelerinden kesip içlerini boşalttım. Maydanoz. Burada 2 bardak yıkanmış pirinç var. 2 kuru soğan, salça kullanacağım. Aslında bunları kapak yapmak için kullanacağım bu domatesleri. Ama içine atmamak için dolmanın içine koyacağım. Zaten çok da güzel lezzet veriyor. Şimdi pirinçlerin üzerine bir tutam kimyon, bir tutam zerdeçal, bir tutam kuru reyhan, 1,5 yemek kaşığı kuru nane, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber ve yarım tatlı kaşığı kekik koydum. Şimdi bunları pirinçlerin üstüne koyuyorum. Maydanozları ekliyorum. Ve şimdi de ince doğramaya çalıştığım kuru soğanları karışımın içine ekliyorum. Karışıma şimdi de domatesleri ekleyeceğim. Aslında domatesleri koyuş amacım kabuklar. Kabuklarını ayırdım buraya etli etli. Dolmalar pişerken üstlerine kapak olarak kullanacağım. Onları ekledikten sonra da lezzet versin diye şu kadar yaklaşık bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. En son bunu pişirme suyuna da koyacağım. Bunları da ekliyorum ve daha sonra karıştırıp dolmalarımı doldurmaya başlayacağım. Gördüğünüz gibi ben diğer dolmaları doldurdum. Bunu da unuttum, <laughs> doldurmuştum. Şimdi boşalttım, geri dolduracağım. Size dünyanın en basit yemeği derken haksız olmadığımı görüyorsunuz. Çünkü yaptığınız tek şey sebzeleri kesmek, sonra hepsini bir araya getirmek, sonra da başka bir sebzenin içine doldurmak. Yalnız biberlerin içini çok doldurmayın. Çünkü pirinçler içinde pişeceği için şişecek. Şimdi de domatesleri kapak olarak kullanacağım. Şöyle artık göz kararı. Dolmalarımız hazır. Şimdi bunun içine yaklaşık bir yemek kaşığı salça koydum. Bu bir yemek kaşığı salçayı şimdi sıcak suyla karıştırıyorum.
Biraz daha kaldı. Ve şimdi kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Piştikten sonra görüşürüz. Şimdi tencerenin altını kapattım. Yaklaşık 20-25 dakika boyunca pişti. Gördüğünüz gibi suyu da çekti. Şöyle göstereyim, az kaldı. Az önce ben çatalla kontrol ettim. Pirinçler de gayet pişmiş. Ne çok pişmiş ne az pişmiş. Biz böyle seviyoruz. Tadı da inanılmaz lezzetli. Kokusu da çok güzel. Umarım siz de beğenirsiniz ve zevkle yersiniz.